Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Kitten oyununa yeni gelen Şelale Adası'nı çekeceğiz. Ama ondan önce ben Yunus'un rengini değiştireyim. Ben pembe yap.
Ben pembe yapacaktım ama mavi.
Ama aynı yapmak zorunda değil. Tamam işte Şelale Adası bir te- tam olarak bir cennet. Tamam. Bugün buradan ayrılmak yok. Hop hop. Şimdi buradan geçiyoruz.
Ben çoktan çıktım bile. Yukarıya.
Ne? Nasıl? Ama ben ilk önce bir içeriği göstereyim. Küçücük bir şey. Burada.
Ha, biz buradan su içeriz yani. Yemeklerimiz de Malikane adasında kalmış. Ben birazcık gidip yemek adasından sana ve kendime bir şeyler alıp geliyorum.
Tamam, ama bu arada Şelale Adası. Bir sonraki de yiyecek adası olsun.
Tamam, şimdi yiyecek adasına. Hocam.
Şimdi ben üst kata...
Zaten dibimizde.
Sen gelene kadar ben üst kata çıkmışım.
Ne istersin? Bal balık istiyorum. Sen hamburger mi istiyorsun?
Hayır, ben de balık istiyorum.
Tamam.
<laughs> Çıkılmıyor.
Ben ilk önce bir kendimkini yiyeyim.
Tamam. Hayır. Ne? Ne?
Kendime aldım. Sonra sana verdim.
Şimdi gerçek bir kedinin yaptığı gibi kumu kazacağım. Kum. Kum.
O benim dersim.
Onyo. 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 Onyo.
Ama da, hocama dedim ki dersim yapmayacağım.
Onyo. Ice cream. Dersini yapmayacağım. Dur bakın ben şimdi ne yapayım.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Şimdi ismimi de ismimi de şey koyacağım. Bakın görürsünüz.
Ice cream.
Hayır.
Cat.
Bana banana cat.
Ne cat? Cat.
Banana ay banana cat. Banana neyse. Bir daha yazalım.
Hocam.
Ba na bana banana boşluk cat. Tamam, banana chat çıkıyor. Niye de banana cat diye okuyalım biz. Tamam. İsmi banana cat. Tamam. Şimdi bakayım. Aha çıkıyor. <laughs> Çıkıyor. Tam. Ben kumu kazacağım.
Iı, sen ne ara çıktın?
Bakayım çıkıyor. E, tabii canım sen şeydeydin. Ben aşağıya zıplıyorum. Ee, aslında zıplamama gerek yok çünkü burada bir şey.
Aa!
Ben niye koşmuyorum?
Aa! Ya çıkamıyorum.
Burası benim cennetim.
Çıkamıyorum.
Çıkmana gerek yok çünkü ben aşağıya indim.
Anneciğim. Anneciğim, anneciğim yardım edin, yardım edin. Ben burada kaldım. Çıkmıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Tamam şimdi ben buraya kazacağım.
Acaba dur şuradan zıplayıp. Hayır, yere düştüm.
Ay, kediler kazmayı çok sever.
Oo, sana da cennet, ben burada zıplamaya çalışıyorum.
İyi de sen. <laughs> <laughs> Tipim. <laughs> Tamam, şimdi artık oturabilirim.
Hop. Bakın havadayım. Hop.
Ha, gelen kim ya? Ha.
Ben mi?
Başka dilce bunlar.
Oo, çık. Hadi çık kafa.
Tamam yeter. Ben niye bir... Ha.
Ben burada on saattir sana yemek getirmek için buraya çık.
<laughs> Ben şu anda aşağıdayım. Boşuna uğraşma yani. Şu kuyruk da benden kaçıyor. Kuyruk kaçamazsın.
Ya gerçekten beni bekler misin orada?
Sakın portala girmeyin. Bu ne? Ha, markanın odasını fırlatıyor. Tamam, şimdi ağacın oradan şu ağaçtan mango alayım.
Ya bir dur.
<laughs>
Ya bir dur ya Allah aşkına. Bak sana yemek getirdim, bir dur.
Ha, oradasın, tamam.
Bir dakika sana hemen atayım.
İsmin niye Mistik senin?
Tamam. Al.
Teşekkürler. Bunu şöyle özgür bırakacağım.
Hayır.
<laughs> Tamam tamam iyiyim. Bana bir tane daha balık getir. Lütfen.
Ben, ben, ben birazcık kendi... Yok ben getirmem.
Ay, lütfen.
Sen ne almıyorsun?
Çünkü ben burayı tanıtıyorum. Gözünün önündeyim.
Gözümün beşindesin.
O ağaca tırmanılıyor.
Hop.
Oh, düş, çünkü düşülüyor.
Ay ama ben yere düştüm.
S M M.
T M M karışımı.
Tamam, ben çıkıyorum.
Hop. Hop. Hayır.
<laughs> Banana cat, banana cat yerine banana chat yazdı.
Yapraktan düştüm.
Hı. Ya bir çıkılsana, bir çık.
Herkes. Ben çıktım. Ha.
Tamam.
Ha. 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 Ha.
Şimdi videomuz bitti.
Bitti. Bitti.
Mistik sen de yanıma gel.
Geliyorum.
Neyse.
Sen yukarıdasın ama sen aşağı gelsene.
Ee, sen tamam geliyorum. Sen şey diyecektin. Düştüm. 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 Neredesin? Ha tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Bakın çiçekler atıyoruz size.
Hadi görüşürüz Sayın Pekmez. Hadi görüşürüz Nutella.